Evet, şu anda Yomra Özdil Cazılar Deresi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi müthiş bir manzara. Burada müthiş bir ambiyans var. Antik bir yer, antik bir restoran, turistik bir restoran. Müthiş bir restoran. Çazılar üzerine kurulmuş. Tamamen çazılarla beraber antik bir şehir yapılmış bir nevi burada. Tatil köyü yapılmış. Evet, görülmeye değer. Evet. Şöyle yaklaştırıyoruz. Bu müthiş bir çazı burada. Oturmuş ağacın eteğinde. Evet, burada hemen kalkıyor su. Evet, su dökülüyor, vuruyor ve sallanıyor. Evet, Cazılar Deresi'nin ambiyansı gerçekten görülmeye değer. Müthiş bir ambiyans. Gelip buraları herkesin görmesini istiyoruz. Bu turistik tesis yirmi yıldır var, beş yıldır revaçta ve Karadeniz'in, Trabzon'un görülmesi gereken ilk on yerinden biri diyebiliriz. Evet, görülmeye değer. Herkese Cazılar Deresi'nden mutlu günler, mutlu akşamlar diyorum. Kışın karda da böyle güzel, otantik bir hava oluyor. Biz geçen yazın gelmiştik. Şu anki görüntü şekli farklı. Gerçekten görülmeye değer. Ben ikinci kez geldim. Kışın ayrı bir havası var, yazın ayrı bir havası var. Evet. Cazılar Deresi et ve balık tesisi diye de böyle amblem var. Köpek de hemen girişinde. Kangal. Evet, böyle bir güzel yeri bu akşam da gördük ve dönüyoruz. Herkese buradan mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.